Herkese merhabalar. Yeni bir kariyer planlama videosuna hoş geldiniz. Şimdi karşımızda yine eski bir öğrencim Emre Nihat Hasdemir var. Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Merhabalar.
Evet.
Emre'cim, Nihat'cığım, ben Nihat diyordum sana. O yüzden sürekli Nihat diyeceğim bu videoda da. Nihat'cığım, hangi okulda ve bölümde okuyorsun? Önce onu öğrenelim.
Hocam ben Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. İkinci sınıf bitecek inşallah bu sene. Üçe başlayacağız.
İnşallah. Peki Nihat'cığım, sıralamanı hatırlıyor musun bu okula girdiğinde?
Hocam benim sıralamam 11.949 falan olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam, çok güzel. Peki Nihat'cığım, hani diğer üniversiteleri de az çok araştırmışsındır. Senin 18 Mart Çanakkale Üniversitesi'ni seçmendeki temel etken ne oldu?
Ya hocam ben tercih zamanı biz tercih Begüm'le falan yapmıştık. 20 kişi falan vardı aramızda bizim. Onunla yapmıştık. Çanakkale'de bir de benim ablam var.
Hı hı.
Hani ablama yönelik de ablam orada bulunduğu için o zaman onu da dikkate almıştım. Hani ben zaten ya mühendislik istiyordum ya tıp istiyordum. O ara sıralama da öyle gelince hani tıplara daha çok baktım.
Yöneldin.
Çanakkale hani daha çok öğrenci şehri olmasını da istediğim için biraz Çanakkale biraz daha şey geldi. O yüzden Çanakkale'yi tercih ettim.
Cazip geldi. Evet, evet.
Cazip geldi.
Evet, çok güzel. Peki şimdi biraz üniversitenden bahsedelim. Hani tıp fakültesindeki uygulamalardan da farklılıklar varsa onlardan da bahsedeceğiz ama biraz üniversitenden bahsedelim. Üniversite Çanakkale merkezde mi yoksa bir ilçesinde mi? Önce onu öğrenelim.
Hocam merkezde zaten yani merkezde direkt İzmir tarafından geldiğinizde Çanakkale'nin girişinde zaten siz direkt okulun kampüsü karşılıyor. Bir de üniversitenin araştırma hastanesi karşılıyor tıp fakültesinin.
Çok güzel.
Direkt yani sizi orası karşılıyor. Bir de Çanakkale zaten küçük bir şehir. Küçük bir şehir olduğu için de direkt hani şehrin girişinde merkeze falan da yakın. Her yere yakın yani.
Çok güzel. Peki aynı üniversitenin illaki tıp fakültesini seçmek zorunda değil. Başka bölümlerini de tercih edebilir insanlar. Hiç böyle konuşma fırsatın oldu mu arkadaşlarınla da, hani atıyorum bir mühendislik fakültesinde okuyan öğrencinin memnuniyeti konusunda bir bilgin var mı?
Evet.
Ya da başka bölümlerde?
Yani benim geçen sene ben birinci sınıfta yurtta kaldığım için diğer hani fakültelerden de arkadaşlarım oldu. Hani memnunlardı ya. Öyle bir sıkıntıları yoktu.
Evet.
Zaten okul güzel bir okul.
Yani onlarla da konuştuğumda hiçbiri böyle kötü bir yanını bana söylememişti. Hepsi memnunlardı yani.
Söylemiyorum.
Ki bir İzmir'den yakın arkadaşım da kazandı yani.
Peki
Mezuna kalıp farklı bir bölümü kazandı benim yakın bir arkadaşım.
çok güzel.
Hani inşallah okullar açılırsa gideceğiz.
Evet, gideceğiz. <laughs> Peki Nihat, üniversitenin eğitim dili şey midir? Türkçe mi bütün bölümlerde yoksa İngilizce oranı?
Türk. Valla İngilizce bölümleri var herhalde hocam. Hani İngilizce bölüm illaki vardır.
Hı hı.
Bizim tıp fakültesinin hani öğretim dili Türkçe.
Türkçe. Hı hı.
Türkçe.
%100 Türkçe.
Diğer şeylerde, fakültelerde vardır. Yani İngilizce var.
Anladım.
Öğrenim gören öğrenciler var.
Tamam, çok güzel. Peki Nihat'cığım hani tıp fakültesini tercih ettin. Türkçe okumanın da avantajı çok fazla tabii ki. Peki bulunduğun şeyde, şehirde, Çanakkale'de tıp fakültesiyle alakalı hani ilerleyen yıllarda daha önemli olacak bu senin için. Mesela TUS'a hazırlık kursları falan var mı? Hiç bunu araştırdın mı?
Var var hocam.
Hı hı.
Yani TUS'ta var. TUSEM var benim bildiğim. Bir de hani sınıf grubuna öğrenciler atıyorlar genelde bazı TUS dershanelerinin şeylerini.
Hı hı.
Benim bildiğim iki tane var. TUSEM'le TUSDATA var yani. İki tane var.
Çok güzel.
Diğerlerini bilmiyorum. Açılacak mı, açılmayacak mı? Yani pek bir fikrim yok.
Anladım. Yani o da çünkü önemli bir etken oluyor şehri seçerken. Aynı zamanda o kursa hazırlanabilme, sınava hazırlanabilme açısından.
Tabii.
Peki Nihat senin düşüncen nedir? Hani ilerleyen zamanda biraz daha okuyunca tabii ki göreceksin ama branşlaşma yoluna gittiğinde sen ne düşünüyorsun? Hangi bölüm düşünüyorsun tıpta?
Ya hocam yani ben çok net bir şey yok. Zaten biz ikinci sınıfız. Hani bazı öğrenciler var. Kafasında ben hani genel cerrah olmak istiyorum, olacağım falan filan diyen var tabii. Hani benim aklımda öyle pek belirteceğim bir dal yok. Hani var, gönlümde olan dal var da şu an
Gönlündekini söyle.
şimdi belirtirim kazanamayız falan <laughs> sonra hocam dalga geçmesin bu.
<laughs> Olsun olsun, önemli değil.
Yani gönlümdekilerden mesela ben kulak burun boğaz olsun isterim. Yani ortopedi ya da göz.
İnşallah.
Yani bunlar olur. Hani benim şeyde bunlar var. İsteğimde bunlar var. Ama hani belli olmuyor.
İnşallah. Olsun sen gönlündekini söyle. O hani dua niyetine geçsin diyelim. <laughs> Peki Nihat'cığım hani birçok insanın şu an hani birçok gençle görüştüğümde yurt dışına çıkma hayali var.
İnşallah.
Hani tıp fakültesi de olsa senin böyle bir hayalin var mı? Hani bir yurt dışında gideyim göreyim bir orayı hani teneffüs edeyim gibi bir niyetin var mı?
Hocam benim okurken yok yani. Tıp fakültesini bitirmeden şu anda benim öyle bir amacım yok. Ben hani okulumu burada bitirip daha çok hani burada göreve başlamak istiyorum. Yani daha yurt dışını pek düşünmüyorum ama şöyle ilerleyen uzmanlıktan sonra hani kongreler olur yurt dışındaki. O şekilde gitmek isterim yani kendimi geliştirdikçe yurt dışıyla da bağlantılarımın olmasını isterim ben tabii. Ama şu anlık benim yurt dışı hayalim yok. Yani daha çok ülkede kalmak istiyorum ben.
İnşallah, inşallah. Peki Nihat, şöyle bir hani çalışma sistemine baktığında, hani daha çok taze olduğu için söylüyorum, çok uzun bir zaman olmadı. Lise hayatını düşündüğünde, şu an sınava hazırlananlar için şöyle bir baktığında bu dereceyi yapabilmek için neler yaptın? Hani neler vardı, eksiklerin nelerdi de sen nasıl bunları kapadın? O konuda biraz bahsedebilir misin?
Söyleyeyim mi? Hocam ben yapmamamız gerekenleri söyleyeyim mi? <laughs> Daha çok.
<laughs>
Hani onları söylersem daha iyi yaparlar yani <laughs> bence. Ama hani ben şunu söyleyeyim, öneri olarak şunu vereyim. Dersi derste dinlemek önemli. Yani harbiden dersi derste dinlemek bence çok önemli. Şey de önemli. Olayın ciddiyetinin farkına varmak da önemli. Hani bu 12. sınıfta olmaması gereken bir mesele. Bunu 11. sınıf hatta 9'dan itibaren üniversite sınavının ciddiyetine varmak lazım. Son sene kalkıp da aa üniversite sınavı var falan. Yani o biraz insanı şey yapıyor, eksiltiyor, özgüvenini de düşürüyor. Kendine tabii özgüveninin de olması lazım insanın. Denemeler olsun. Hani sınavdan önceki denemeler olsun, sınav anı olsun. İnsanın özgüveni ne kadar yüksek olursa zaten soruları yapma şeyi de o kadar artıyor. Bir de çalışma meselesi var. Çalışma meselesi de tamamen verimliliğe bakıyor bence. Yani ben oturup 6 saat, 7 saat bile çalışsam bir elimde telefon ya da hani dikkatimi dağıtan başka şeyler oldukça ben çok verimli bir ders çalışamam. O yüzden dersi verimli çalışmak lazım. Hani 2 saat, 3 saat ders tam verimli çalışılsın ama 4-5 saat verimsiz çalışılacaksa hani bu dereceler yapılamaz. Yani dersi verimli çalışmak lazım. Derste dinlemek lazım.
Evet, evet.
Soru çözmek lazım bolca.
Evet, çok çok güzel söyledin.
Öyle yani benim söyleyeceğim.
Çok güzel söyledin. Çok doğru bir şey, verimli ders çalışmak. Bunun dışında hani evet bu bir öneri, verimli ders çalışmak için bazı alışkanlıkları bırakmak. Bunun dışında senin pişmanlığın var mı? Hani bu
Var hocam. Olmaz mı? Yani şu an itibariyle yok. Ya Allah'a şükür nasip kısmet bize.
evet,
Daha iyi bir sonuç yapacak olsaydım pişmanlıklarım var.
evet.
Yani ne var mesela? Ben telefonu bırakırdım. Yani tamamen hayatımdan çıkarırdım.
Evet.
12. sınıfta hani hayatımdan çıkarırdım telefonu. Sonra başka ne yapardım? İşte dediğim gibi hocam soru tipi çok görmek lazım. Çok soru çözmek lazım. Başka yani aklıma fazla gelmiyor ya da heyecandan bilmiyorum, çok pişmanlıklarım vardır. <laughs> Ben çok pişman.
<laughs> Ya önemli olan aslında şey, tabii ki hani hedefine ulaşmış olman çok güzel bir şey.
Ama hani nasıl tabii
Ama işte insanların pişmanlıkları bir başkası için öneri niteliğinde olduğundan soruyorum aslında.
ya,
Yani o anlamda hani insanlar bunu duymak istiyor. Özellikle hani nesil hazırlanırken, yeni nesil hazırlanırken duymak istiyor. Tamam, o zaman senin önerin cep telefonunu bırakıyoruz. <laughs> Çok soru görmeyelim diyoruz.
hocaları bir hani dikkatli dinlemek lazım. Onu da söyleyeyim. Ben çok hani bazı derslerde aa ben bunu biliyordum. Bu derste başka soru çözeyim falan mantığına da girdik. Halbuki öyle bir şey olmaması lazım yani. İlla ki bizim de bilmediğimiz bir şeyler var. Yani sınavda ben en güvendiğim konudan da dersten de yanlış yaptım.
Evet,
O yüzden hani emin olmamak lazım. Dersin her saniyesini dikkatli dikkatli dinlemek lazım benim gözümde. Yani benim pişmanlığım o olur.
evet. Sınav anı,
Biraz ciddiyet olması lazım o konuda. İnsanın kendisi yani.
evet, sınav anı çok farklı bir platform, doğru. Peki biraz bana şundan bahseder misin? 18 Mart Çanakkale Üniversitesi'nin hani orada kampüs hayatı nasıldır? Hani seviyor musun kampüs hayatını? Sosyal hayat var mı? Gençler için bu da önemli çünkü.
Yani üniversite bazında mı yoksa şehir bazında da konuşayım mı?
Tabii tabii, hem üniversite hem şehir bazında konuşabilirsin.
Yani şimdi üniversite kampüs şöyle hocam. Tıp fakültesinin kampüste fazla bir alakası yok. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü bizim üniversitenin ana kampüsü böyle başlıyor ana yol üzerinden. Hastane dedim zaten söyledim. Hastane yanında tıp fakültesi yukarıya doğru çıkıyor. Yani böyle tepeyi tırmanıyor otobüsler zaten. Belediye otobüsleri de tırmanıyor. Daha çok diğer fakülteler o tarafta. Ama biz oralara da gidiyoruz. Hani yurtlar var orada. İki tane kız KYK yurdu var.
Aha,
Bir tane özel yurt var. Ben ilk sınıfımda özel yurtta kalmıştım orada.
evet.
Hani orası ama tıp fakültesinin yani işi oluyor ama fazla iş olmuyor kampüste. Daha çok hani sınıf, hani o bizim fakülte binası, işte şehrin içi, bir de eğer yurdu şey tarafındaysa, üniversitedeyse, benim kaldığım yurttaysa öyle hani ya fazla bir de kütüphane için.
Hı.
Kütüphane de kampüsün içinde. Tıp fakültesinde okuyan öğrencilerin hani ilişiği bu. Kampüsle ilişiği bu. Ama diğer öğrenciler oradalar yani.
Yani sosyal kulüpler, işte ne bileyim aktiviteler falan oluyor mu? Hani ona mesela denk geliyor musun? Onu sorayım bir de.
Hocam sosyal kulüpler biz okul ilk açıldığında gittiğimizde hani vardı. Vardı da ben katılmadım. Hani öyle bir sosyal kulübe katılmadım.
Hı hı.
Ama vardı hani ne yaptıklarını da bilmiyorum o yüzden. Şey de var. Ama var bayağı hani izcilik olsun. Ben ilk zamanlarda arkadaşlarımdan duymuştum.
Peki Nihat'cığım hani dedin ya Türk tıp öğrencilerine yönelik de topluluklar var falan diye. Onlar nelerdir? Hani neler yapılıyor? Onu söyleyelim.
Hocam TÖP var. Tıp Öğrencileri Birliği var. Genç Yeryüzü Doktorları falan var. CDS falan var. Hani daha çok bunlardan Tıp Öğrencileri Birliği Türkiye genelinde zaten.
Evet, evet. Hı hı.
Hani diğer fakültelerde de var. Diğer üniversitelerin tıp fakültelerinde de faaliyet gösteren topluluklar bunlar. Yani bizim okulumuzda da var.
Hı hı.
Bunlara katılırsanız o şekilde şey yapıp etkinliklerine katılabiliyorsunuz tabii. Yani bir işte üyelikler var.
Çok
Aktif üyelik, pasif üyelik falan. Görev de alabilirsiniz işlerinde. Öyle değişiyor yani.
çok güzel. Peki Nihat'cığım hani dedin ya kampüste okulun yanında, fakültenin yanında şey var, hastanemiz var diye. Bir fiil aktif olarak hani sizin orada pratik yapmanız adına şey yapılıyor mu? Siz hani gönderiliyor musunuz hastaneye? Yoksa gözlemci olarak mı gidiyorsunuz?
İlk sene gitmiştik yani. Genetik dersinde mesela gitmiştik biz.
Hı hı.
Orada bir PCR şeyimiz vardı. Onu yaptık biz hastanede.
Hı hı.
Yani onun haricinde ÇOMÜDAM var. Deney araştırmalar şeyi yani ben de tam bilmiyorum. Hani tıp fakültesinden hocalarla öğrenciler gittiler yani. Orada hani kestiler falan yani ben kendi arkadaşlarımdan da giden vardı. Oraya falan gidilebiliyor. Hastaneye de bizim danışman hocalarımız var. Yani diğer fakültelerde var mı bilmiyorum ben.
Hı hı.
Bizim her öğrencinin bir danışman hocası var. Hani zaten okul başlayınca bize gidip söylediler danışman hocalarınızı gidin hani bulun, konuşun, tanışın diye.
Çok güzel.
Hani mesela ben de gittim, tanıştım. Danışman hocalarımızla konuştuğumuzda hani onlara söylediğimizde bize ameliyatlarına falan da alabiliyorlar yani.
Ha, çok güzel. Çok güzel. Evet.
Yani arayı iyi tutarsanız hocanızla falan <laughs> yani şey yapabiliyorlar danışman hocalar.
<laughs> Evet, gözlemleyebiliyorsun. Hiç şey yaptın mı? Gidebildin mi şimdi? Tabii ki pandemi girdi araya ama
Evet. Yani yok gidemedik hocam. Yani ben gidemedim o zaman.
sonraki dönem. Hı hı, evet.
Ya ama giden arkadaşlarım vardı. Hani şöyle ben de hani onu nasıl söyledim?
Bazı arkadaşlarım mesela danışman hocası şöyle şöyle demiş. Hani gelip görmek ister misin? Tabii ki demişler yani.
Evet.
Onlar da gitmişler hani ameliyatlarda falan böyle bulunmuşlar yani.
Çok güzel. Zaten.
Ki benim hatta aklıma geldi hocam. Benim hocam da bir hastasını ben ilk tanışmaya gittim hastaneye.
Hı hı.
O da hani dedi gel dedi benimle birlikte dedi. Bir hasta amcanın yanına gitmiştik hatta biz. Yani onunla ben de yanında böyle durmuştum. O da böyle sormuştu. Sen de gel dedi bana böyle.
Hı hı.
Gittik böyle yanında durduk. Onunla birlikte hani şey yapmıştık amcayı.
Evet, yani çünkü pratik yapmak, hastayla birebir diyaloğa geçmek önemli bir şey olduğundan güzel, hastanenizin yakında olması da güzel bir şey yani. Harika, çok güzel.
Yakın.
Peki Nihat'cığım, hani senin bundan sonraki hani şeyde eğitim sürecinde yapmak istediklerin neler? Hani ne hayal ediyorsun? Ne olmak istediğini söyledin. Hani hangi branşta olmak istediğini söyledin ama var mı başka tasarladığın şeyler eğitim adına? Mesela üniversitede bir Erasmus programı, 18 Mart Çanakkale Üniversitesi'nde bir Erasmus programı var mı? Öğrenciler gidip deneyimleyebiliyorlar mı bunu?
Tabii tabii hocam. Hani bizde de Erasmus var.
Belki sen düşünmezsin ama başka öğrenciler düşünebilir çünkü.
Tabii. Hani var Erasmus programı bizim okulda da var.
Hı hı.
Yani giden öğrenciler de var. Hani tıp fakültesinden de giden öğrenciler var. Bir de hani bizim fakülte şey oldu, akredite oldu. Hani yurt dışı ile bağlantı açısından onu söyleyeyim. Biz akreditasyon belgesi aldık üniversite olarak.
Hı hı. Çok
Hani bu okulu tercihlerde de etkiliyor zaten. Hani ben de tercihlerimde bakmıştım hangi okul akredite, akredite değil falan.
hı.
Bizim geçen sene biz de akreditasyon belgesini aldık. Yani o konuda da iyi bir avantajı var fakültenin.
Harika, çok hı hı. Çok önemli bir şey çünkü bu. Öğrencinin seçim yaparken değerlendirdiği şeyler arasında. Harika. Peki sen ilk yıl yurtta kaldım dedin. İkinci, yani üçüncü yıl şimdi ailenin yanında kalacaksın ama mesela eve çıkmak isteyen öğrenciler oluyor. Mesela 18 Mart Çanakkale Üniversitesi civarında ev kiralamak kolay mı? Maddi olarak geçim nasıl orada? Hani biraz az çok deneyimlemişsindir.
Hocam ben ev tuttum. Hani bu sene okullar açılacak diye tuttuk yani.
Evet. Hı.
Tutan da arkadaşlarım da çoktu. Hani ben de bu sene bir sene kaldım uzaktan da olsa kaldım yani evde. Hani şöyle söyleyebilirim hocam. Çanakkale Küçük İzmir diyebilirim. Hani öyle betimlemem gerekirse öyle diyeyim. Yani Küçük İzmir. Küçük İzmir gibi.
Evet. Hı hı.
Bir de öğrenci şehri dedim hani konuşmada da belirttim. Yani Eskişehir gibi bir öğrenci şehri. Küçük olmasına rağmen o yüzden hani fiyatlar çok uygun diyemem. Hani çok bir uygunluğu yok mesela.
Hı.
Ataberk'in de videosunu izledim. O da Uşak tıpta okuyordu. O uygun olduğunu söylemişti.
Evet. Evet.
Ama Çanakkale Uşak kadar uygun değil. Ataberk mesela karşılaştırma yapayım ben.
Hı.
2 artı 1 evde ben 700 liraya kalıyorum dedi. Ev köşk gibi bir yerdeydi dedi o mesela.
Evet.
Ben de bu sene kaldım. Yani benim kaldığım yer de çok güzeldi yani. Direkt karşı sokak sahil. Ama mesela ben 1100 liraydı.
Hı hı.
Benim kiram 1100 lira. Bu sene kaldım.
Anladım.
Ama hani şöyle dediğim gibi öğrenci şehri olduğu için ortalama ne bir İzmir gibi pahalı ne de hani çok çok uygun. Ortada. Hatta bazı şeylerde de aşırıya kaçtığı oluyor yani öğrenci şehri olduğu için. Tamamen öğrencinin bir nevi eline bakıyor şehir yani.
Tabii. Ama
Ama kalınacak şeyler de çok.
evet, yani yurtta da hani KYK'nın yurtlarında da rahatlıkla şey yapılabilir, kalınabilir.
Tabii arkadaşlarım vardı yani hocam benim.
Güzel. Tabii ev tutmak zorunda değil.
Benim KYK'da kalan arkadaşlarım da vardı.
Hı hı. Evet.
Gayet de memnunlardı yani KYK'da.
Gayet güzel yani. Gerçekten üniversitelerin yurtları gayet iyi yani zaten şu an. Süper. Peki Nihat'cığım, üniversitemizin fiziksel koşulları neler? Hani avantajları ve dezavantajları var mı?
Hocam avantajları şöyle. Bir üniversitenin zaten hemen her şeye ulaşabiliyorsunuz üniversitede. Yani üniversite bakımından ilk önce söylemem gerekirse. Mesela kütüphanemiz çok iyi. Yani bizim kütüphanemiz gerçekten hani araştıranlar da görebilir. Bayağı bir iyi bir kütüphanemiz var bizim yani rahat oradaki çalışma koşullarımız gerçekten rahat. Fakültenin şeyine fiziksel koşullarına gelecek olursam hani bizim zaten ilk iki sınıf zaten dörtten itibaren staj hastaneye geçtiğimiz için üçte de dersi hastanede görüyoruz. İlk iki sınıf dersliklerde görüyor. Fakülte binasında görüyor dersleri.
Heh.
Laboratuvarlar da fakülte binasında. Hani ayrı bir fakülte binamız yok. Biz dekanlık binasında yapıyoruz. Hani dersleri işliyoruz. Hani şöyle sınıf genelde kontenjan zaten her sınıfın 160-170'e yakın oluyor. Hani derslikler biraz küçük. Herkes geldiğinde sıkışabiliyor. Ama zaten tıp fakültesinde çoğu zaman şey olmuyor. Dersler %100 olmuyor yani. Zaten ilk sene gelenler ilk günler doldururlar zaten. İlk bir ay full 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 gider.
Evet.
Ondan sonra bir vakitten sonra zaten 20-30 kişi bazen oluyor.
Azalma yaşanıyor.
Ha, azalma yaşanıyor yani. Öğrenciler salıyor bir nevi. O yüzden hani o şekilde de uygun yani. Fiziksel koşulları iyi.
Güzel.
Laboratuvarlarda falan da sıkıntı çekmedik biz hiçbir şekilde. Hani zaten laboratuvarlar küçük ama biz dersleri gruplar halinde işlediğimiz için dört gruba bölünüyoruz biz.
Hı hı.
Böyle 40'ar kişilik yaklaşık gruplarda derslere giriyoruz zaten. Hiç yani laboratuvarlarda sıkıntı olmuyor.
Süper. Peki tıp fakültesinin derslerin uygulama şekilleri nasıl tıp fakültenizde? Hani sınav sistemleri olsun. Çünkü üniversiteden üniversiteye değişiyor dedin. Orada ne gibi farklılıklar var? Biraz anlatır mısın?
Şimdi bizim sistem şöyle, komite sistemi var bizde. Bu komite sistemi de üniversiteden üniversiteye değişiklik gösteriyor. Yani bazı üniversiteler farklı bir sistem de uygulayabiliyor. Hani PDÖ'sü olan var. Ama bizim normal komite sistemi.
Hı hı.
Bizim genellikle komitelerimiz 6 tane, 6 kurulumuz oluyor. Bir de finalimiz, bir de büt. Ama işte finalden sonra hani geçme notunu ortalamanız yakalarsa geçiyorsunuz. Geçmezse büte kalıp o şekilde geçebiliyorsunuz sınıfı.
Hı hı.
Onun haricinde finalsiz geçme yok. Bazı fakültelerde var finalsiz geçme, bazılarında yok. Ama bizde yok. Yani biz finale girmek zorundayız.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum sana Nihat'cığım. Ağzına sağlık.
Rica ederim hocam.
Evet, gayet güzel, dolu dolu ve bilgilendirici oldu. 18 Mart Üniversitesi, Çanakkale Üniversitesi'nden ilk defa biriyle röportaj yaptık. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Eğer sorular gelirse de videonun altında cevaplarsın, değil mi?
Rica ederim hocam. Cevaplarız hocam. <laughs> Sıkıntı yok.
Öğrencilerimize. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Görüşürüz hocam.
Çok sağ ol.
Rica ederim. Ne demek?
Ağzına sağlık. Hoşça kal.
Her zaman hocam. Görüşürüz.